Gel buraya. Ya Berrak, annen sana misafirlerle oynamaman gerektiğini öğretmedi mi?
O zaman sen benimle oynasaydın.
Ya Berrak, işim var. Aa, anlatamıyorum galiba. Yok mu senin oyuncak bebeğin? Git oyuncak bebeklerinle oyna.
Aa, iyi fikir. Oyuncak bebek.
Var değil mi?
Yok ama kendime hemen bir tane yaratabilirim. <laughs>
Berrak, ne yaptın sen?
Kendime oyuncak bebek yaptım.
Çabuk beni eski halime döndür.
Ben ne zaman istersem.
Sana beni eski halime döndür diyorum. Sana bir dur demenin zamanı da geldi.
<laughs> Hiç sihir yapmaya uğraşma. Ellerim ve parmakların çok küçük olduğu için işe yaramaz.
O zaman ben de halalarımı çağırırım. Melda hala, Selda hala.
<laughs> Hiç boşuna bağırma. Sana hiç yardım edemezler.
Niye?
Şimdi seni yatağına yatırınca anlarsın.
Hayır. Bırak beni. Bırak. İmdat. Melda hala.
<laughs>
Selda hala imdat. İmdat. İmdat, kurtarın beni. Ya Berrak, aç şu sandığı. Ya Berrak. Ya tek çarem var. O da halamların durumu fark edip beni buradan kurtarması. Berrak!
O biraz zor canım.
O küçük cadı gizlice bizim odamıza girip bizi bu hale getirdi.
Şimdi biz üçümüz de buradayız, öyle mi?
Evet.
Evet.
Üçümüz de sihir yapamıyoruz, öyle mi?
Evet.
Evet.
O zaman nasıl çıkacağız buradan?
Hiçbir fikrim yok.
Of, inanmıyorum ya. Mahvolduk, mahvolduk. Ya Şükran teyzeyle Tahsin amca da aşağıdalar.
Eyvah!
Ve de benim şifreyi bulup saat 6'ya kadar o yemeği yapmam lazım.
İmdat!
İmdat! Of ya, inanamıyorum. Şifreyi çözüp yemeği yapmama yarım saat var. Ama şimdi ben bir oyuncak sandığının içinde tıkılı kaldım. Elveda sihirli güçlerim.
Benim derdimin yanında seninki ne ki? Şu anda Ajlan denen o kadın Dilaver'imin ellerinden tutmuş böyle kendi etrafında döndürüyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Ve bir süre sonra ne olacak? Dilaver'imin başı dönecek ve hop Ajlan'ın kollarına düşüverecek. Elveda Dilaver'im, elveda.
Asıl Şükran'la Tahsin şu anda evdeler ve küçük yeğenimiz Berrak belki de onları duvardan duvara fırlatıyor. Eğer öyleyse elveda her şey.
Her şey, her şey mi?
Her şey.
Her şey mi?
Berrak!
Ne var?
Ya Berrak hemen çıkar bizi buradan.
Olmaz. Şu anda Duman'la saklambaç oynuyorum. Ve de onu öyle bir yere sakladım ki hayatta çıkamaz.
İmdat!
Ay!
İmdat! Neredeyim ya ben? Ya neresi burası ya? İmdat!
Evet. Şimdi gidip misafirlerle oynayayım birazcık.
İşte gördünüz mü? Korktuğum başımıza geldi. Şükran'la Tahsin evde bir şeyler döndüğünü artık kesin anlayacaklar.
Tabii hala anlamadılarsa.
Benim kafamdan bir şey mi düştü?
Ben sana demiştim bu evde bir gariplik var diye ama inanmamıştın.
İnanıyorum Şükran. Bana bak. Saldırabilir mi?
Nereden bileyim ben? Daha önce canlı avlu mu gördüm? Durdu. Tahsin, hadi git al şunu.
Aa, dur. Dokunamam diyorum. Isırır mısırır.
Ama bu bizim kanıtımız. Polise giderken elimizde ne götüreceğiz?
Doğru. Hadi git al.
Yok, ben almam, sen al.
Peki o zaman yazı tura atalım.
Tamam.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Selda, senin aklına bir şey geliyor mu? Selda, ne yapıyorsun sen?
Saçımı tarıyorum. Ayrıca buraya alışmaya çalışıyorum.
Onun yerine buradan kurtulmanın bir yolunu düşünsen.
Melda'cığım buradan çıksak ne olacak ki? Artık sihirli güçlerimiz yok. Ne yapacağız? Böyle bu boyda kalacağız. Düşünsene. Burada her şey bizim boyumuza uygun. Ayrıca çok güzel. Bence burada kalalım. Ah, benim uykum geldi. Bu yatak benim, ona göre kimse kapmaya çalışmasın. Ve bu arada gürültü yapmayın, uyuyacağım çünkü. İyi uykular.
Ya hepsi benim yüzümden. Ya niye hala sözü dinlemezsin ki? Ya sizi dinleyip Berrak'ı çağırmamam gerekiyordu. Ya şimdi Şükran teyze ile Tahsin amca polise haber vermişlerdir. Ay polisler de birazdan bizi bulup sonra da ertesi gün ana haber bültenlerinde minyatür aile diye çıkarız artık.
Ferit?
Yazı mı tura mı Şükran?
Yazı.
Bak kaybeden gider alır ama, tamam mı?
Tamam.
Atıyorum. Aa!
Para düşmüyor Tahsin.
Aa!
Ay Tahsin, para dondu.
Aa! Ah! Ah! Ah!
Aa, ben polis çağırıyorum.
Ah! Ah! Ah!
Ay, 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 ay,
Oh! Ah! Oh! Of! İmdat!
ay kapı kilitli.
Bırak! Bırak!
Ay, ay elim kapıya yapıştı.
Ah! Ah! İmdat!
Ay Tahsin, bu ev bizi yutacak.
Ah! İmdat!
Ay Tahsin!
Ay ben buraya daha sık geleyim. Çok eğlenceliymiş burası. <laughs>
Ferit. Ferit neredesin Ferit?
<laughs> Buradayım hayatım.
Ferit. Ay!
Ne bağırıyorsun kadın? Evli olsak 500 sene boyunca böyle uyanacaktın.
Ay Ferit amca tam zamanında geldin. E hadi çıkart artık bizi buradan.
Yapamam meleğim.
E niye geldin o zaman?
Ayşegül'e bunun da sınavın bir parçası olduğunu hatırlatmak için.
Ya nasıl sınav bu ya?
Şöyle bir sınav hayatım. Şifreyi çözmen yeterli değil. Buradan kurtulmayı da hayal edebilmen gerekiyor. Bakalım öyle zeki misin? Mesela 15 dakikada buradan tüyebilir misin?
Ay.
Oldu mu cicim? Hadi bana müsaade. Pea! Pea! Fıs.
Kutuya girebilmek için kendini küçülttün. Sonra da sihirli gücünü kaybettin, değil mi?
Bu zekayla sana nasıl ehliyet verdiler acaba?
Aa, bir tane çoğalmışsınız. Ne güzel.
Kız çabuk bizi eski halimize getir.
Yoksa ne?
Yoksa ömür boyu burada kalacağız.
Ne güzel işte.
Berrak, bizim komşulara bir şey yapmadın değil mi?
Yok yok, sessiz sessiz oturuyorlar aşağıda.
Eyvah.
Aa, ne oldu Ayşegül? Takıldın oyuncaklara.
Ay canım, çocukluğun mu geldi aklına?
Hayır ama iyi bir fikir. Berrak neden hoşlanmıyordu? Küçük oyuncaklardan. E biz de ne yapacağız? Ona küçük ama güzel bir oyuncak yapacağız. Bunun için de bize makas, karton ve yapıştırıcı ve boya lazım. <laughs> E bunların hepsi de bizde var. E hadi başlayalım.
Ne yapacağız bunlardan?
Sürpriz.
Ay, ay çok güzel oldu. <laughs>
Ayşegül, sen rahat mısın orada?
Çok rahatım çok. E hadi siz başlasanız oynamaya.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi, hadi.
Lay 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 lay.
Evet Duman. Şimdi bu kör düğümleri çözmen için 5 dakikan var.
Ay çok eğlenceli.
Vallahi burası şu anda dışarıdan daha huzurlu.
Ay çok eğleniyorum.
Ben de çevireyim ne oldu?
Hadi biraz daha dans edin. Çevirin bunu.
Bir de ben.
Aa, ne yapıyorsunuz siz orada?
Eyvah! Saklayın çabuk kutuyu. Sakın oyun oynadığımızı anlamasın.
Hiç uğraşmayın. Benden saklayamazsınız. Artık ben oynayacağım. O benim oyuncağım. Ama ben de onlar gibi kendi boyumdaki oyuncaklarla oynamak istiyorum. Ben de onlar gibi eğleneceğim.
Ben de.
Aa, aa, aa.
Şimdi hemen aç bakalım şu sandığı.
Sen görürsün. Seni yine oyuncak bebek yapayım da gör gününü.
<laughs>
Ya niye olmuyor?
Tabii olmaz. 18 yaşına gelene kadar kulağa çekilen küçük çocuklar sihir yapamazlar. Boş boş sihir yapmak yerine gidip sihir kitabını okusaydın görürdün. Hadi bakalım aç şimdi şu sandığı. Aç hadi.
Tamam tamam açıyorum. Aa, elim.
Aa, yavaş yavaş Ayşegül bak.
Daha çok fırın ekmek yemen lazım, çok.
Bohçayla birlikte kuyruğumu da götüreceksin ha.